Sümeyye bak ne geldi. Cici, bu gerçek mi? Uzun zamandır beklediğim kar- Lego kargom gelmiş arkadaşlar. Ve sizinle açmak nasip oldu. Evet. Açtım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunları kendimiz de yapabiliyoruz. Bunları yapabilmek için şöyle bir defter var. Böyle ben biraz bakmıştım internetten alırken. Arkadaşlar şöyle şöyle göstereyim. Hatta buradaki Q R kodu okutun. Şu uygulamayı bu Q R kodu okutunca yok. Bu Q R kodu okutunca bu uygulamayı indiriyorsunuz. Sonra çıkıyor böyle arkadaşlar. Bu da parça çıkartma şeyle çıkıyormuş içinden böyle. Bakmıştım ben bunlara biraz. Burada arkadaşlar işte Q R kodu. Şurada bir yerde bir Q R kod vardı. Şu Q R kodu, şuradaki Q R kodu okutacaksınız arkadaşlar. Burada mesela bu tilkiyi onlar yapmış ama biz de yapabileceğiz öyle. Bunu hiç yapmam, yapılmamış ama biz yapabileceğiz artık. Bu tren yapılmış ama biraz bozulmuş sanki arkadaşlar, bu çiçekler. Ve bir motor var arkadaşlar. Bir motora bakayım. Arkadaşlar işte o motor bu. Arkadaşlar dönme şeyini bile yapmışlar. En ufak detayına kadar. Bir dakika bir dakika, parçaları koymuş bunu. Şöyle kahverengi parçayı da şuraya takıyoruz. Böyle. Çok güzel bence. Şimdi şu sarı arabayı inceleyelim arkadaşlar. Bunlar kitabın içinde de var. Bazıları da böyle yapılıyor. Değirmen falan var. Arkadaşlar bu kendiliğinden yapılmış olabilir, emin değilim. Hayalet falan var arkadaşlar. Sarı arabayı yapmışlar. Bir inceleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Böyle arkadaşlar tekerlekleri dönüyor ve gidebiliyor bu böyle. Şimdi bunu süreceğiz. Size gösterelim. Arkasından böyle itiyorsunuz, gidiyor. Şimşek gibi şöyle. Arkadaşlar. Evet, çok güzel bir araba bence. Şimdi çiçekleri inceleyelim arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk mor olduğu için mor çiçekten başlamak istiyorum. Bu on üçüncü sayfadaymış. Böyle şurada yaprakları oynayabiliyor, kopabiliyor o yaprakları. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki, ikisi de kopabiliyor böyle. Sonra tekrardan takılıyor böyle. Bu da kopuyor böyle. Sonra şöyle takılıyor. Şimdi ikinci çiçeğe de bakalım bir. Arkadaşlar baktığımız eşyaları şuraya koyuyoruz. Özellikle motoru çok sevdim ben. Cici, senin en sevdiğin hangisi? Ben bilemedim aslında. Hepsi çok güzelmiş. Çiftliğe bakalım mı? Önce pembe çiçeğe bakalım ama. Yani şu.
Şuna bakalım önce. Bakalım bunu yapmışlar mı, yapmadılarsa çiftliğe bakarız. Ha. Böyle yapılmış arkadaşlar şurada.
Arkadaşlar şöyle.
Kitabı geri koyar mısın Mustafa'cığım?
Hı.
Arkadaşlar şunu şöyle koyalım. İşte pembe çiçek burada gözüktüğü gibi böyle. Buradaki hali böyle. Çok güzel bence. Arkadaşlar ben çok beğendim. Böyle güzel bir şey aslında. <clears throat> Şöyle bunun da yaprakları çıkıyor ama bu öbürü gibi değil yani. Bu biraz daha farklı. Arkadaşlar bunlara baktık. Şimdi Cici için çiftliğe bakacağız. Cici çiftliği çok sevmiş. Ağacın burası eksik arkadaşlar.
Arkadaş.
Burada saman balyalarına kadar düşünmüşler yani. Şu dönüyor böyle, buna kadar düşünmüşler. Şurada kapısı açılıyor bir de arkadaşlar yani. Şöyle göstereyim. Çitleri falan da var. Ağaçlar da var ama ağaç elimde kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar Lego olduğu için kopması normal. Normal bildiğin Lego şeyi arkadaşlar. Lego'nun Lego'nun markası. Biz markasını bilmeden almıştık. Bazı kötü yorumlar gelmesin diye söylüyorum bunu ama videoda kötü yorumların neden geleceğini söylersem olmaz şimdi. Bazıları da öyle düşünmez arkadaşlar. Şöyle bir şey falan da var. Çitleri de var. Bunu da şuraya koyalım. Bakalım başka şurada kaplancık var bir tane arkadaşlar. Bakalım bu yapılmış mı? Arkadaşlar bu çok havalı. Ay eti bile var arkadaşlar. Sırtında bakın. Ay ben yerim bunu.
Arkadaşlar koyuyor.
Kuyruğu çıkıp takılabiliyor arkadaşlar. Çok güzelmiş.
Sallanıyor bir de.
Evet arkadaşlar sallanıyor. Aa kafası koptu. Kafası simsah oldu. Arkadaşlar iki dakika düzeltip. Arkadaşlar düzelttim. Böyle çok tatlı olmuş odaya ben. Çok havalı. Arkadaşlar havalı mı seversiniz tatlı mı? Arkadaşlar bu arada ben gönderilerde de paylaştım. Takipçimin hesabına girme videosu çekmeyi düşünüyorum. Ama gönderilerde yorumlar kapanmış. Açık oluyor en başta, sonra kapanıyor. Artık siz bu videoya yazarsınız isteyenler. Sonra bir platformdan bize e-posta hesabını falan verir. Şifresini. Biz de girip bir şeyler yaparız işte.
Böyle bir trenimiz var.
Pek çalmam, merak etmeyin.
Yani.
Kötü bir şey yapmam hesabınızda, onu söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle tren varmış. Şu tren kaçıncı sayfada başlıyormuş arkadaşlar? yirmi üç. Arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Biz kaç gündür bunlarla oynuyoruz. Böyle kardeşimle ay oynamıyoruz da oynamayı düşünüyoruz yani. Kardeşinizle güzel vakit geçirebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bence çok güzel.
Şöyle her şeyini düşünüyorlar. Duman, dumanı yok. Duman, bir dakika arkadaşlar, burada duman gözüküyor, burada duman yok.
Var.
Koptu mu? Aa, kopmuş arkadaşlar.
İşte burada. Da arkadaşlar böyle.
Kutunun içinde kopma ihtimali var zaten. Kargoda arabayla geliyor biliyorsunuz. Sallana sallana. Ve az önce geldi yani. Bunu siz de biliyorsunuz. Aa, şurada bir tane bir şey var. Çok tatlı arkadaşlar. Bunu da Q R kodu okutarak yapılıyor herhalde. Çünkü bilgisayar resmi olanlar Q R kodlu oluyor. Arkadaşlar şöyle önü, gözlerin falan takılıyor böyle. İçinden çıkıyor her parça. Biz ekstradan bir şey almamıza gerek kalmıyor.
Arkadaşlar şöyle sayı arabayı göster.
Şöyle pembelik varmış ama burada gözükmemesinin sebebi şu parçaların arkasında diye galiba. Bakıyorum iyice. Arkadaşlar ben Ice Cream oyununu oynamayı düşünüyorum. Benimle birlikte takipçilerim <clears throat> takipçilerimle oynayacağım ve benimle birlikte oynamak isteyenler yazsın. Ayarlayabilirsem de birkaç birkaç kişi daha getireceğim. Arkadaşlarım falan olabilir. Takipçilerim. Ve oynayacağım. Ice Cream oynayacağım arkadaşlar. Siz de katılmak istiyorsanız yorumlara yazın yani ben katılacağım diye. Yani bir, bir gün belirleyeceğim. Ben size o günü yazarım.
İşte böyle trenimizde.
Mustafa sen beğendin mi bunu? Neyi? Bu oyuncağı. Bakalım başka bir şey var mı yapılmış? Timsah var arkadaşlar. Şu gözleri bunlara takılıyor böyle arkadaşlar. Ekstra parça almanıza gerek yok. Direkt takılıyor zaten. Tek bir parçayla alınıyor. Ben bunu bayağı araştırarak seçtim. Çünkü çok her şey gerçekçi ve biraz pahalı ama çok iyi. Çok bütçenizi sarsmaz bence, alabilirsiniz. Özellikle küçük kardeşiniz varsa ve oyun oynamaktan bıkıyorsanız onunla böyle bu oyuncaklar sizi düzeltecek böyle. Hiç bıkmadan keyifle bütün gün oynayabilirsiniz bunlara. Çok keyifli olacak bence. Ben oynamaya düşünüyorum.
Başka oyuncağımız var mı?
Videodan sonra oynayacağız.
Şöyle bu bu trenin ama babam çıkartmayı düşünüyor.
Şöyle böyle bir şeymiş. Hayır, babam çıkartmadı Mustafa'cığım. Yolda kopmuş. Evet arkadaşlar, babam çıkartmadı aslında. Mustafa'nın kafası karıştı şu an. Şöyle bir parça. Bu trene takılıyormuş ama çıkmış herhalde. Ben bir takıp geleyim mi arkadaşlar? iki dakika. Arkadaşlar işte böyle. Size iyice bir şu kitaptan biraz sayfalarına göz atalım sonra. Tüm oyuncaklara baktık böyle. Şimdi öncelikle şunlar var böyle arkadaşlar. Tüm şeyleri gösteriyor. İlk başta böyle gösteriyor. Timsah yapılıyor bunlarla. Şöyle parçalarla böyle sayfa sayfa anlatıyor size. Çok detaylı anlatım. Böyle anlatım olduğu için yapmanız acayip kolay oluyor. Şöyle hangi parça olduğunu bile, hangi parçadan kaç tane lazım olduğunu bile dört çarpı yani dört tane bu parçadan lazımmış arkadaşlar. Ve her çok küçük detaylara da giriyorlar. Dişlerini falan takıyorlar. Böyle, bazen de böyle birbirlerine birleştirmeniz gereken parçaları gösterip böyle nereye takacağınızı falan da gösteriyorlar.
Sonra timsah bitince böyle timsahın son hali böyle oluyor kağıtta. Sonra çiçek böyle olacakmış arkadaşlar diyor. Bakın böyle anlatıyor şu parça lazım diye. Böyle anlatıyor iyice iyice. Sonra bu yaprakları takılıyor falan. Şunlar şu sarı parçaları takıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Sonra yaprakları ayarlıyorsunuz ve bitiyor. Şimdi bunu yapıyor. Arkadaşlar size detaylıca anlatmak istiyorum. Tren şöyle bitiyor arkadaşlar. Bitiş versiyonu.
Arkadaşlar özür dilerim hapşurdum.
Sorun değil. Arkadaşlar çok yaşa yazın yorumlara Mustafa için. Lütfen arkadaşlar çok yaşasın kardeşim. Benim için de yazın.
Dedim diyelim.
Birlikte çok yaşayalım. Hep birlikte yaşayalım. Evet arkadaşlar treni yapıyor böyle. Yapımını öğretiyor ki biz onların verdiği parçaları bozduktan sonra tekrar yapabilelim yani. Kendimiz de yapabilelim diye. Şöyle arkadaşlar yakınlaştırayım yoksa güneş vuruyor arkadaşlar böyle. Sonra arkadaşlar Mustafa şunlara böyle işte Mustafa, Mustafa sen ne alaka şimdi? Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Kafam karıştı arkadaşlar.
Bun, bunlar
Kardeşim dibimde olduğu için. Evet arkadaşlar şöyle. Mustafa bu, bu çok tatlı. Bu siyah parçalar çok tatlıymış değil mi?
evet ya. Ama yiyenceye benziyorlar.
Yiyence mi? Arkadaşlar artık bunun adı Yiyence. Yiyence. Hmm, şöyle arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle dumanına kadar düşünülüyor böyle. Tekerleklerini takıyoruz. Arkadaşlar tekerlekler, jantlarla tekerlekler ayrı böyle. Şu parça, şu siyah yerleri böyle ekstradan takılıyormuş. Öyle gördük biz. Ya az önce sizlerle birlikte gördük. Arkadaşlar şimdi vagonunu yapıyor trenin şöyle arkadaşlar. Çok da detaya inmek insem mi inmesem mi?
Böyle.
Şöyle siz videoyu isterseniz hızlandırırsınız arkadaşlar. Hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Ben nasıl video hızlandırılıyor bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Şimdi arabaya falan böyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim de inşallah görebilirsiniz. Çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çok süremizi. Burada da parçaların hepsini gösteriyor ve kitap böyle bitiyor arkadaşlar. Şu Q R kodunu mu ne okutuyordunuz uygulamadan. Böyle yapıyordunuz. Arkadaşlar tam bilmiyorum, ben de araştırarak aldım ama çok iyi bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu hızlandırmayı bilen varsa yorumlara yazsın.
Tık tık.
Bu arada çok yaşa yazın.
Arkadaşlar.
Şimdi Mustafa'ya soruyorum. Beğenmiş mi? Mustafa beğendin mi bunu? Yani bu kadar oyuncağı beğendin mi?
Yani.
Beğendim de motorla araba karışık olmuş. Arabanın bu tekerlekleri olması gerekiyordu normalde ama takılmıyor. Motorun da böyle tekerlekleri olması.
Ama onu onlar direkt yapıp vermiş bize. Bizim yapmamıza bizim yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm ama bunu buna takıp böyle bu motor sürüyormuş gibi yapabilir miyiz? Oluyor arkadaşlar, çok da tatlı oluyor. Timsah da araba.